Bir düşünün. O kadar çirkinsiniz ki insanlar sizi görünce yolunu değiştiriyor. İşte o kız da tam olarak böyleydi. Ama bir gün bir karar verdi ve her şey değişti. Ne mi oldu? Gelin anlatayım. Bundan yıllar yıllar önce Denizli'nin Çökelez Dağı'nda çok çirkin bir kız yaşardı. O kadar çirkindi ki anneler oğullarına onu almamalarını tembihlerdi. Kız insanların kötü davranışlarını aldırmasa da çirkinliğiyle yüzleşmekten yorulmuştu. Bir gün dayanamayarak kendini dağın tepesinden boşluğa bıraktı ve içi sıcak suyla dolu bir birikintiye düştü. Baygın halde suların içinde kaldı. Ama bu sular adeta sihirliydi. Cildi pürüzsüzleşti. Yüzü ışıl ışıl oldu. O sırada oradan geçen Denizli Bey'in yakışıklı oğlu suyun içinde yatan bu güzeller güzeli kızı gördü ve ona aşık oldu. Onu alıp köyüne götürdü ve orada evlendiler. O günden sonra bu mucizeyi duyan kadınlar güzelleşmek için Pamukkale'nin şifalı sularına akın etmeye başladı. Siz de bunu çirkin arkadaşınıza gönderin. Onun güzelleşmesini sağlayın.